Gönderdim. Benim bütün hayretim bu.
Ama bu da fıs çıktı bak bu.
Ama adam bu bile aldı. Terbiyesiz herif.
Önce bir sakin olun, tamam mı? Bak. Bir sakin olun. Daha biraz daha zamanımız var. Bu işi bitirelim. Ben de alayım başımı gideyim. Böyle olmayacak bu iş.
Sizi gezdirmeyeyim ben sürekli benim omzumda.
Hı, bak Cumuk, Cumuk ne biliyorsun değil mi?
Ben sizi anlatayım. Ha? Cumhur abi bunları bu hale getirdi. Kusura bakmayın da.
Bak Naci, seni severim ama yani soruşturmanı ben yapmak istemem. Onu söyleyeyim sana.
Değil mi?
Biz böyle mi gidiyoruz Avrupa Birliği'ne? Olmaz ki ya.
Ya Avrupa Birliği'nde bile yavşaklar var.
Bak biliyorum herkes yoruldu.
Savcım siz bana yarım saat daha verin. Ben, ben bu çocuğa eğer bütün hayatını böyle...
Naci, bak ekip de yoruldu, herkes yoruldu biliyorum. Ama sen bunu sorguda halledecektin kardeşim. Buralara taşımayacaktın.
Doğru savcım.
Saatlerdir yoldayız. Bitti herkes ya. Ne yapacağız şimdi?
Ben sorun...
Ha? Bırakalım mı?
Yok savcım siz bana ben bu gece bu işi bitiririm orada bırakalım. Gerek yok benim. Bir yarım saat daha ben baş başa onu... Yani yanlış anlamayın öyle şeyle değil de. Ben anladım onu.
O zaman bak ne yapalım biliyor musun? Ekip de yoruldu zaten. Bir, bir, bir